Size merhaba arkadaşlar.
Ya.
Satranç Kulübü'ne hoş geldiniz. Şaka yapıyorum. Hadi Elif dur. Ben benim gibidir. Tamam. Onu buraya koy.
Buraya, buraya da buraya.
Evet oraya. O da oraya. Evet.
Bu da buraya.
Atlar buraya.
Bu da buraya.
Dört dududuk dududuk dududuk.
Bu da buraya.
Hayır. Bu da buraya.
Buraya mı? Buraya mı?
Hı hı.
Buraya mı?
Hı hı. Bu da buraya. Ondan sonra bu da buraya.
Ondan sonra da bu da buraya.
Diz. Benim gibi diz. Böyle diz. Dur ben seninkini dizeyim Elif. Ne yapıyorsun ya?
Ben de diyorum. Ama
Ben dizdim. Öyle değil. Dur bunu buraya koy. Bunu buraya. Bunu buraya. Evet. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu. Tamam. Oynayalım Elif. Hazır mısın? Yedim. Yedim karesini.
ben de sıradan
Kareyi yedim. Elif öyle oynayamazsın. O baştan yeme. Onu koy buraya. Koy. Başka oyna.
yemiyorum.
Başka bir şey oyna. Oyna.
Ama
Dur ben oynadım. Elif oynadım senin yerine. Çekil. Hayır yiyemezsin. Oyna.
bunu.
Oyna tamam. Yedi.
Hadi sıra sende.
Pençe. Kanalımda kuruyor.
Kupa sen kupiyen.
Toz koparım. Toz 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 koparım.
Benim için çok yedim. Ondan ondan yedim ya. Baba sen şu benim için
Oynadım hadi oynayalım.
anlıyorum da. Bana ver, ben de.
Hayır gel burada oyna.
Burada.
Dur ben senin yerine oynayayım. Oynadım. Şahıma çok az kaldı.
Ben sana
Düşüremedim.
ben de
Filini yedim. Arkadaşlar. Filini yedim. Oyna. Oynayayım dur.
bana ver.
Hadi gel yanıma öyle.
Bunu mu?
Satranç. Evet ye. Ve de Elif. 2 2. 2 2.
Hadi sen de.
O da. O da.
Hadi sen.
He. Hadi.
Abam yapacak. Abam yapacak.
Oyna.
Abam yapacak. Abam yapacak.
Oynadın mı?
Hı.
Oyna. Tamam. Oynadım. Buraya mı oynadım? Tamam. Yapma. Yapma. Dur. Oynuyorum. Dedim. Oyna Elif.
Efendim?
Oyna.
Tamam.
7. 7, 2.
Bunu mu?
Ye. 7. Al.
Tamam.
3 3. Ne oluyor?
Aç aşağı.
Atla.
Atıyorum. Aç.
Atla. Diye attı. Tamam. Yedim. Oynayayım Elif senin yerine.
Benim yerime oynayacak mısın?
Tamam. Oynadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8.
6, 7 değil.
Oynuyorum.
15 15 ama.
Oynuyorum Elif.
7 çok olmayacaksın. Bir mi? Bir mi dedim?
Giderek şaha yaklaşıyorum arkadaşlar.
2 mi dedim? 4,
Oynuyorum Elif senin yerine. Oynadım.
5 mi dedim? 5. Ama
Oynadım. Oynadım. Oynadım.
anladım bu.
Şahmat. Ve kazanan tabii ki de kazanan ben.
Şapma. Abla ben o zaman
Kazanan ben arkadaşlar. Şahmat yaptım.
senin için yedim.
Hayır yiyemezsin. Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım. Ve bir videoda çok kısa olmuş olabilir. Çünkü satrancı kardeşim bilmiyor diye. Yani özellikle
Anne kardeşimi göster.
Kardeşim bilmediği için çok kısa bir video yaptım.
Kardeşimi göster.
Vallahi yapıştır.
Abla kardeşimi göster.
Bak bu da karışık. Neyse. Bir videonun daha sonuna geleyim.
Yukarı çıktım diyecek.
Geleyim.
Yukarı.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Anne bak ben yukarı çıktım.
Ve Game izleyenler izlemesin çünkü onu ben hiç sevmedim.
Bak ben yukarı çıktım. Bak ben yukarı çıktım.
Tamam. Neyse. Ve hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.